Hayatın zorluğunu çeken bizleriz. Gece gündüz çalışan bizleriz. Ama en zor koşullarda yaşayan yine bizleriz. Bu bizim kaderimiz olamaz. Yeter ki insanlar güçlüden yana değil, haklıdan yana tavır alsınlar. AKP iktidarı bugün devletleşmiş bir parti artık. Devletin bütün imkanlarını kendileri kullanıyorlar. Propaganda olsun, yayıncılık olsun, sokakta olsun, devletin yani bizlerin vergilerini aslında bizim hayatımızı daha fazla iyileştirmek için kullanacakları yerde tam tersine karartmak için kullanıyorlar. Söylemleri güzel. Vatan, millet, din edebiyatıyla toplumu uyuşturmuşlar. Topluma sadaka dağıtır gibi para dağıtıyorlar. Bir de halkı tehdit ediyor yani Cumhurbaşkanı. Böyle bir şey olabilir mi? Halkı kucaklaması gereken Cumhurbaşkanı bize oy vermezseniz hizmet yok diyor. Bizim vergimizle siz cebinizi dolduracaksınız. Yandaşlarınızın cebini dolduracaksınız. Bir de halkı tehdit edeceksiniz. Bu halkı aşağılamaktan başka bir şey değildir yani. Bu zihniyetin değişmesi lazım artık. Yeter. Yeter, bıktık yani.
20 yıldır niye düzelmemiş? Doğru, emekli yılı ilan edildi. Emeklileri anasını bellediler.
Yani hükümet paramızı pul etti. Kendi yanlışını da kabul etmiyor. Kimseye de şükür etmek istemiyorum. Sadece Allah'a şükür ediyorum. Niye şükür edeyim ki ben insanlara? Benim paramla orada, benim vergimle orada. Kimse bana kalkıp da böyle büyük büyük konuşamaz. Eski Türkiye, eski Türkiye. Efendim biz eski Türkiye'yi çok özlüyoruz. Ülke bitmiştir. Tek diyeceğim, uzatmayacağım. Tek diyeceğim kelime şu. Yorgunlar dinlensinler. İstanbul'a da ellerini sürmesinler.
Bir işçi olarak Türkiye Komünist Partisi'nin Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyım. Bu ülkenin vergisini veren bizleriz. Hayatın zorluğunu çeken biz işçileriz. Hatta bizim vergilerimizle belediyenin kasaları oluşuyor, belediyenin bütçeleri oluşuyor. Ama o bütçeler mevcut düzen siyasetinde belediye başkanlarının eş, dost, yandaşlarına gidiyor. Akılsız müteahhitlere gidiyor. Bizi halka hizmet etmesi gereken belediyeler rantçılara hizmet ediyor. Dolayısıyla siyasetin buradan çıkması gerekiyor. Biz onun için adayız. Komünistlerin bu ülkede komünist belediyeciliği var etmesi gerekiyor. Düzen siyaseti şöyle işliyor. Düzen siyaseti siyasi zenginler yapıyor. Zenginlerin siyaset yaptığı bir ortamda kendilerini kayırmaktan ve yandaşlarını kayırmaktan başka bir şey olamaz. Dolayısıyla burada burası işçi havzası. İşçilerin de işçi adayları oy vermesi gerekiyor. Sol, sosyalist, komünist partilerin yanında yer alması gerekiyor. Biz bunu düşündüğümüz için adayız. Evet biliyoruz. Biz gücümüzün de farkındayız. Şimdi belki bu röportajı izleyenler şunu söyleyebilirler. Ya iyi güzel konuşuyorsun da kazanabilecek mi? Doğru, biz kazanamayacağız. Ama biz bir şeyde ısrarcıyız. Biz bu ülkede emekten yana siyasetin var olması gerektiğinden yana ısrarcıyız. Biz bu ülkede birileri parasının hesabını bilmezken pazarda pazar artıklarını toplayan insanların derdinin çözülmesinden yanayız. Ama mevcut konjonktürde bu çözülmez. Dolayısıyla halktan yana eşitlikçi bir politikanın var olması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü başkası mümkün değil bizler için. Hayatın zorluğunu çeken bizleriz. Gece gündüz çalışan bizleriz. Ama en zor koşullarda yaşayan yine bizleriz. Bu bizim kaderimiz olamaz. Biz bu kaderi değiştirmek için adayız. Bu değişebilir. Yeter ki insanlar güçlüden yana değil, haklıdan yana tavır alsınlar. Bizi olumlayan, siyasetimizi olumlayan insanlar yeter ki bizim çeperimizde yer alsın. Çünkü biz varımızı, yoğumuzu, paramızı, yeri geldi canımızı dahi bu siyaset uğruna, halkın sorunlarına merhem olma uğruna zaten harcıyoruz. Dolayısıyla biz halktan birisiyiz. Halktan birisiyiz. Halkın da bizim yanımızda olmasını istiyoruz. Ekonomi Bakanı hayal satıyor. Çünkü bundan önce Ekonomi Bakanı da hayal satıyordu. Hayalle bu işler olmaz.
Çünkü bu ülkede IMF'nin programlarına dair şey söylüyor IMF. Ciddi bir gelir adaletsizliğinden bahsediyor IMF. IMF biliyorsunuz dünyayı sömüren bankerlerin oluşturduğu bir banka. Güçlü ülkelerin oluşturduğu bir banka. Bu bile diyor ki zenginlere, arkadaş diyor artık paranızı dağıtın. Toplumsal eşitsizlik giderek büyüyor diyor. Onlar bile bunu söylerken bizim ülkemizdeki IMF yöneticiler, ülke yönetenler topluma hayat satmaktan başka bir şey yapmıyor. Bu ülkede asgari ücret 17 bin lira. Gelir vergisi 110 bin lira gelir vergisi dilimine giriyorsunuz. Ben daha ikinci aylık maaşımı aldım ve şu an %27 gelir vergisi dilimine girdim. Ben bir işçi olarak bu ay ödediğim 11 bin lira gelir vergisi var. Ekonomi yönetenler şunu söylüyor. 2023 yılına göre gelir dağılımını 11.300 dolar olduğunu söylüyorlar. 11.300 doları TL'ye vurduğumuzda 2023 yılı verilerine göre 34 bin lira maaş. Şuraya bakın, 34 bin lira maaş alan insan daha bugün bile yeni yeni almaya başladı. Ama gelir vergisi dilimini onu da verdi zaten. Dolayısıyla Ekonomi Bakanı zenginleri kayırmaktan başka bir şey yapmıyor. Patron düzenini, patronların rahatına çalışmaktan başka bir iş yapmıyor. Ekonomi bu şekilde düzelmez. Bugün açıklanan yoksulluk sınırı 54 bin lira. Bunu Türk İş verilerine göre 54 bin lira. Ben 54 bin lira maaş almıyorum. 54 bin lira maaş alan burada insan yok yani. Dolayısıyla insanlar eziliyor. Süper enflasyon, hiper enflasyonda yaşayan bir ülkedeyiz şu an. Enflasyon yaşayan bir ülkedeyiz. Enflasyon mantık olarak zaten yoksulun cebinden parayı alıp kaynağı zenginin cebine aktarmak. Ezdirdiler. İnsanlar pazardan çöp topluyorlar. İnsanlar pazar artıını topluyorlar. Nasıl ezdirmemişler yani? 10 bin lira emekli maaşı alıyor. 15 bin lira ev kirası var. Nasıl ezdirmemiş oluyor yani? Asgari ücret 17 bin lira. 15 bin lira kira veren bir insan ailesiyle birlikte nasıl yaşayacak? Nasıl ezdirmemiş oluyor? İnsanlar güçlü siyasetten yana tavır alıyorlar. Çünkü onların argümanları çok fazla. Devleti artık AKP iktidarı bugün devletleşmiş bir parti artık. Devletin bütün imkanlarını kendileri kullanıyorlar. Propaganda olsun, yayıncılık olsun, sokakta olsun, devletin yani bizlerin vergilerini aslında bizim hayatımızı daha fazla iyileştirmek için kullanacakları yerde tam tersine karartmak için kullanıyorlar. Dolayısıyla insanlar da bundan nemalananlar var. Söylemleri güzel. Vatan, millet, din edebiyatıyla toplumu uyuşturmuşlar. Bunun alternatif olan siyasi partilerse Cumhuriyet Halk Partisi'ni söyleyebiliriz bunu en güçlü alternatif. Çünkü biz sokakta insanlara söylediğimizde bunu söylüyorlar bize. Cumhuriyet Halk Partisi de bunun aslında çok elinde argüman var ama Cumhuriyet Halk Partisi AKP yedeklenmekten başka bir şey yapmıyor. Ya yoksulluk bu kadar tavan yapmışken çok argüman var aslında ellerinde. Yanaşmıyorlar. Onlar da aslında bu düzenden yanalar. Bu söylemiş olduğumuz sömürü düzenden yanalar. Halk da güçten yana yer aldığı için AKP kazanıyor. Çünkü çok ciddi şeyler var elinde adamların. Para kaynakları var, insan gücü var, devlet arkasında. Evet, arkasında devletin gücünü kullanan bir partiden bahsediyoruz. Patronların, zenginlerin desteklediği bir partiden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu insanlar topluma sadaka dağıtır gibi para dağıtıyorlar. Bugün emekli maaşını tekrar artıracaklarını söylüyor. Cumhurbaşkanı bunu söylüyor. Bir de halkı tehdit ediyor yani Cumhurbaşkanı. Böyle bir şey olabilir mi? Halkı kucaklaması gereken Cumhurbaşkanı bize oy vermezseniz hizmet yok diyor. Ya bu halkı aşağılamaktan başka bir şey değil ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bizim vergimizle siz cebinizi dolduracaksınız. Yandaşlarınızın cebini dolduracaksınız. Bir de halkı tehdit edeceksiniz. Bu halkı aşağılamaktan başka bir şey değildir yani. Bu zihniyetin değişmesi lazım artık. Yeter. Yeter, bıktık yani.
Umudumuzu tamamen kaybettik. Yönetimden dolayı kaybettik. Ekonomi zaten mahvoldu. Paramız bitti. Her şeyimiz bitti yani. Ümidimiz yok şu anda. Çocuklarımız için yok. Bizim için var da çocuklarımız için yok artık. Ne yaparlar bilmiyorum. Emekli yılı oldu dediler. Bunlar her lafında insanlarla dalga geçiyor artık. Yani ne olursa olsun kazanıyorlar. Artık bunu da gördük geçen seçimlerde. Ne olursa kazandıkları için şu an ne deseler gene kazanacaklar, gene kazanacaklar, gene kazanacaklar. Ben öyle inanıyorum yani. Bitti bizim için ümit maalesef. Zaten insanlara bakın. Gülen insan yok şu anda. Dikkat edin böyle. Yüzü gülen insan yok. Fark ederseniz.
Düzelmeyecek.
Yok umudum. Ancak yeni bir parti gelirse, yeni bir lider gelirse olur. Yoksa olmaz. Bunlar yorgun artık. Dinlenmeye çekilsinler, yenilerin önüne alsınlar. Ben 60 yaşındayım. Eşim tek maaşlı emekli. Kiramız 15, eşim alıyor 10 bin lira. Peki biz nasıl yapalım? Hepimiz dilenciliğe mi başlayalım? Evladım öyle 10 bin liraya alalım, sizinle gidelim markete. Siz söyleyin, ben fişi dekontu size vereyim, siz hükümete gönderin. Yani hükümet politika paramızı pul etti, kendi yanlışını da kabul etmiyor. Dünyayı gösteriyor sürekli dünyayı. Biz dünyayı okuyoruz, biz de biliyoruz dünyayı. Ama bizim ülkemiz düştü, gittikçe düşüyor. Artık yeni lider, yeni insanlar gelsin. Gençlerimiz hep gidiyor. Beyin gidiyor, paramız gidiyor, ülkemiz gidiyor. Bizim göçmenlere bakacak durumumuz yok. Vergi, vergi, nereye kadar vergi? 60 yaşında ben bir insanım. Yani ben niye kirada olayım? Umudum yok. Yani ben isterim ki tatile gideyim. Ben isterim dışarıda gideyim, yemek yiyeyim. Ben neler istiyorum ya? Ben öyle mi ölmek istiyorum? Hayır, öyle ölmek istemiyorum. Kimseye de şükür etmek istemiyorum. Sadece Allah'a şükür ediyorum. Niye şükür edeyim ki ben insanlara? Benim paramla orada, benim vergimle orada. Kimse bana kalkıp da böyle büyük büyük konuşamaz. Bir de üzüldüğüm tek nokta şu. Kimse şunun farkında değil. Efendim, Cumhurbaşkanımız müjde verdi. Ne müjde? Zam bu kadar. Müjde diye bir şey yok. Bu çok çirkin kelime. Çok böyle üstten bakış. Benim hakkımı bana veren insan... Ya bu benim hakkım bir vatandaş olarak. Biz onları seçtik. Bizim işlerimizi, görevlerimizi görsünler. Onlar bize müjde veremez. Biz vergimizi vermesek onlar hiçbir şey yapamaz. Ama şunu eşime söyledim yıllar önce. Biz bu kadar göç geliyoruz, bu ülke iflas edecek dedim eşime. Siz bir poşet, şimdi şu poşetin içini dolduralım. Almazsa yırtılır. Bizim petrolümüz yok, hiçbir şeyimiz yok. Biz tarım ülkesiyiz. Tarım yok. Ben gittim köye, merak ettim. Dedim ki gideyim, tarlalar ot basmış evladım. Bir tane kimse ekmek pişirmiyor. Niye siz bu tarlalara ekmiyorsunuz dedim. Dünya Bankası'nda para gelmiş, devlet diyor ki ekmeyin. İnsanlar tembelleşti, okuyanlar değersizleşti. Çok değersiziz. Ben şurada düşsem ölsem kimse benimle ilgilenmez, üstüme basar geçer. Önce de öyle miydi? Eski Türkiye, eski Türkiye. Efendim biz eski Türkiye'yi çok özlüyoruz. Çok özlüyoruz ya. Ben 5 lirayla pazara giderdim. 5 lirayla pazara giderdim. Her ayda eşimden, yani eşim bilmesin para artırdım, bir çeyrek alırdım ya. Bugün çeyreğin yanına gidemiyoruz. Düğünlere çağırıyorlar, gidemiyoruz. Yani yok. Ülke bitmiştir. Tek diyeceğim, uzatmayacağım. Tek diyeceğim kelime şu. Yorgunlar dinlensinler. İstanbul'a da ellerini sürmesinler. Rica ediyorum. Özellikle rica ediyorum. Yeni liderlerin önü açılsın. Gençler gelsin. Çünkü gençler daha çalışkan, daha hayalleri var. Tekrar tekrar bize aynı yalanları, aynı yalanları, her seçimde aynı yalan, her seçimde aynı yalan. Yok böyle bir şey. Siz inanıyor musunuz geleceğe? Umudunuz var mı?
Yok. Çocuklar hayal kuruyor. Ben yurt dışına nasıl gideyim? Pasaport. Ya ayıp ya. Ayıp. Biz savaş ülkesinde Alman doktorlar geldi bize. Yani biraz tarihi okumak, biraz böyle etrafa bakmak lazım. Herkes için bunu söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza da saygım var. Atatürk'ün koltuğunda oturan bir lider. Ama rica ediyorum biraz kenara çekilsin. Gençler gelsin. Başka partide gelsin. Bir de onları deneyelim. Ben artık 10 sene mi 5 sene mi yaşarım bilemem artık ne kadar. Ama ben de iyi bir şeyler kurmak istiyorum. Yani dışarıda bir kahve içmek istiyorum ya. Çok bir şey istemiyorum.
Düzelecek diye.
Kim dedi? Hangi bakan diyor onu?
İnşallah düzelsinler. Biz bir şey gördüğümüz yok.
Öyle bir umudumuz yok.
Vallahi artık önceden vardı ama şu an hiçbir şeyden umudumuz maalesef. Yani o kadar dışarıdaki insanları içeriye sokup içeridekilerin bir geleceği önüne açılmasa her konudan maddi ve manevi çalıştırılmadığı için yani kendi vatandaşımız çalışmıyor. Çalışsa da bak asgari ücretin üstünün üstünü istiyor. Ve artı dışarıdan gelenler 10 kuruşa çalışıyor. Ne oluyor? Kendi milletinin ekmeğiyle oynuyor.
Ya ve diyorlar ekonomi düzeltecek. Yani bilmiyorum bunlar sokağa çıkmıyorlar mı ne? Her şey 3-5 kat 10 kat artmış, ev fiyatları, araba fiyatları her şey yükselmiş. Yani bu saatten sonra ekonomi de düzelmez yani diyorlar ekonomi düzelir. Aslında seçimden sonra göreceğiz dolar 35-40 lirayı görür yani. Diyorlar düzelir ama zor yani.
Şöyle anlatayım. Ekonomi hakkında farklı düşüncelere girdiler. Sürekli farklı yöntemler deneniyor. Faizler yükseliyor, faizler alçaltılıyor. Sürekli değişik yaptırımlar uygulanıyor. Ben düzeleceğine pek inanmıyorum ama genel olarak hani öyle söylentiler var. Bir adım atılırsa tabii düzeltilir. Yani başarmanın sırrı düşünmek değil, harekete geçmektir.
Yani mesela okul kantinindeki bazı zamlar biraz saçma diye düşünüyorum. Çünkü bazen mesela eskiden bazı lazım şeyleri maalesef alamıyorum. Eskiden daha ucuzdu, şimdi pahalılaşıyor. İlkokuldayken bile her şeyi 10 lira alıyordum, şimdi 20 liraya alıyorum.
Yani bir kantine girdiğin zaman istediğin bir şey alabiliyor musun orada?
Bazen pahalı, bazen para yetmediği için alamıyorum. Mesela cuma günü alamamıştım ya da perşembe.
Yani mesela kantinde bir tost 50 lira diyorlar. Doğru mu?
Ben bunu hiç bilmiyorum ama inşallah doğru değildir. Çünkü bu yok artık denilecek kadar büyük bir şey.
Vallahi şu anda seçimden sonra daha kesin belli olacak. Şu anda da ekonomiden düzeldiği falan yok. Enflasyon aynı hızda son sürat gidiyor. Nasıl düzeltecekler ben anlamıyorum yani. Bu şekilde mazot benzin çıktığı sürece ben ekonomi düzeleceğine inanmıyorum yani. Zaten herkes tetikte bekliyor şimdi. Yani bir aldığın malı bir aynı fiyata alamıyorsun yani. Ben şimdi bir 3 gün Dolar almaya gittim. Çeyrek altın almaya gidiyorum şimdi. Alayım mı almayayım mı kararsızdım. Bir günde 300 lira birden zam para ver, yapar mı ya çeyrek altın? 300 lira birden koydu günden güne. 2-3 günde 900 lira para yaptı ya koydu ya. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum yani. Orta emekliyiz yani.
Emekli miyiz? Emekli yılı oldu 2024.
Vallahi emekli şimdi yani evini köyünü falan aldıysa aldı, almazsa duman. Gitsin köyüne yani. Herkes köyüne gitsin. Yani bu saatten sonra İstanbul'da falan geçinemezsin. Hele bir kiraysa, miraysa artık İstanbul'da oturacak şeklin yok. Herkes memlekete çeksin gitsin. Durum böyle yani. Yani şurada peynire bakın. Bugün 150 lirası yarın 200 lira olmuş. Ya bu neyin nesi ben anlamadım. Sanki birisi düğmeye bastı. Yani bir şeyler olsun ortalık karışsın yani. Ben anlamıyorum yani. Yani ben artık ya durakladım kaldım. Yapacak bir şey kalmadı yani. Ben umudum yok. Düzeleceğini zannetmiyorum.
20 yıldır niye düzelmemiş?
Bizden başka kimse düzeltemez diyorlardı seçimden önce.
Yani ya şimdi ne desem ki? Şimdi altın fiyatlarını sordum. Bir çeyrek 4500 liraya yaklaşmış. Dolar 34 bin lira. Neyi düzeltecekler? Benzinin litresi olmuş, mazotun litresi olmuş 30-45 lira. Ya, umut satıyorlar, umut satıyorlar. Doğru emekli yılı ilan edildi. Emeklileri anasını bellediler. Nasıl olur umut? Yani çok güçlü bir iktidarın, çok güçlü bir iktidarın, başka bir partinin veya diyelim çok güçlü şekilde gelip en az 10 yıl, 10 yıl kemer sıkma politikası sonucu belki düzelir. Bazı şeyleri millileştireceksin, devletleştireceksin. O satılan malları bir şekilde geri alacak.
2028'de ekonomi düzelecek diyor Ekonomi Bakanı.
Şaka yapıyorlar galiba. 20 senedir, 20 senedir bu hale getirenler mi düzeltecekler?
Onu 2028'de seçtiler.
20 yıldır bu hale getiren onlar. Onlar mı düzeltecekler?
Bizden başka kimse düzeltemez diyorlar abi.
Emekliler düzeltir düzeltirse. Doğru yolu bulurlarsa emekliler, gitmesi gereken yönü doğru seçerlerse emekliler düzeltir.
Bu da
Evet, 10 numara. 10 numara bir yıl.
emekli miyiz?
Emekliyiz 2010'da. Ben 2 sene öncesine kadar emekli maaşım asgari ücretin bir tık üzerindeydi. Şu an yarısı kadar. Yarısı kadar. Yani 10 bin lira iki yıl önce üzerindeydi diyorum asgari ücretin. Başka türlü nasıl kandıracaklar insanları? Başka türlü nasıl kandıracaklar? Böyle. Yani yapacak bir şey yok. Herkes hak ettiği gibi yönetilir. Biz de bunu hak ediyoruz demek ki. Söyleyecek bir şey yok.